Evet, biliyorum bu modelde ardıç olarak bayağıdır elimize bağlama geçmiyordu. Çünkü ardıç teknede e, sıkıntılar var. İmalatlar tam olarak temin edemediği için bolca getirip size tanıtıp satışını yapamıyoruz maalesef. E, arada böyle birer tane çıkıyor, onları da kapıp getiriyoruz. E, ardıç ağacından yapılmış kısa sap bir bağlamam var. Tonunu da dinlediniz. A iki K ardıç modelli oluyor. E, WhatsApp'tan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan bağlamanın daha fazla detayını öğrenip sipariş, e, verebilirsiniz. Evet, şu an bir tane var bu bağlamadan. Devamı gelirse yine, e, paylaşmış oluruz. E, ardıç ağacından yapılmış şöyle yaprak bir tekneye sahip. otuz dokuz buçuk santim boyunda. Kapak ladin, koyu bir kapağa sahip. Kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri ve eşik altı pul manyetik, yani her zamanki gibi biliyorsunuz. E, sap ağacı akgürgen ağacından yapılmış. Nokta sedeflerimiz şurada yine yer alıyor. Burgularımız da gürgen. Dediğimiz gibi ardıç ağacı çok fazla çıkmıyor esasında. Böyle çıkarsa da teker teker çıkıyor. Aman kaçırmayın, bekleyenler varsa, e, bu güzel ardıç bağlamayı yakalasın diyoruz. Tonu da gayet güzel yerinde geliyor. Bunun da sahibine şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.